Birleştiren temel nokta e, iktidar düzeninin mafyatikleşmiş olmasıdır ve bu Türkiye'de uzun yıllara dayanan bir geleneğin e, üstüne oturuyor. Yani bugünkü iktidar geçmişte devlet adına e, suç işleme e, ve kirli ilişkilere girme geleneğini daha da ileri götürerek e, sürdürüyor. E, dolayısıyla bütün bu anlatılanlar birbiriyle bağlantılı. Bunu birbirine bağlayan da yönetim anlayışıdır ve devlet zihniyetidir. Bu iktidarda bu zihniyeti en güçlü şekilde sahiplenmiştir, sürdürmektedir. Bu e, temel ortak noktadır. Belki de bütün olayları birbirine bağlayan e, kapitone noktasıdır. Kapitone noktası derken de Lacan'a atıf yapmış oldum. Yani kapitone noktası bütün bunları birbirine bağlayıp e, bütünlüklü bir resim ortaya çıkmasını sağlayan şeydir.